Yapılandırma paketiyle vatandaşların borç yükü azalacak.
İşveren,
Sigorta primlerine dair S G K borçlarını yapılandırabilecek ancak E Y T dahilindeki prim borçları kapsam dışı olacak. Vergi ve S G K borçlarının yapılandırılması için hazırlıklar başladı.
K borç
otuz bir Aralık iki bin yirmi
ikiye kadar oluşan S G K borçları
iki da yapılandırma kapsamına alınacak. Konu hakkında değerlendirmelerde bulunan Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim görevlisi Tarkan Zengin, yapılandırma dediğimiz, sigorta primleri açısından olan mesele. İşverenlerin kendi borçlarını ödeme meselesi.
İşverenin eğer sigorta
Primlerine dair borcu varsa bu borçlarında yapılandırmaya gidip avantajlı bir konumda kalabilir, dedi.
E Y T de borç
Borçlanma nasıl oluyor? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in, E Y T'lilerin prim borçlarının yapılandırma kapsamında olmadığı yönündeki açıklamalarına da değinen Zengin, şunları söyledi: bir sigortalı, şu kadar güne ihtiyacım var, ben bunu yapılandırma kapsamında borçlanıp gün almak istiyorum, diyemiyor.
E Y T
Kapsamı dediğimiz kişinin kendi sigorta prim gün sayısını artırma imkanları yasada sayılıyor. Askerlik, doğum, yurt dışı gibi borçlanma türleri.